D'assumer
İki ülke euroyu korumada kesinlikle kararlı diyen Sarkozy, ayrıca Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy'un başkanlığında Euro Bölgesi Ekonomik Konseyi kurulmasını istediklerini ifade etti.
Au Congrès, il faut une majorité.
Kamu borçlarını ve bütçe açıklarını azaltmayı hedeflediklerini söyleyen Sarkozy, kendisi ve Merkel'in Euro bölgesi üyelerinin tamamının finansman dengesini taahhüt etmesini ve bu taahhüdü iki bin on iki yaz dönemine kadar anayasalarına yazmasını teklif ettiğini de ifade etti.
François Fillon prendra les contacts nécessaires.
Almanya Başbakanı Merkel ise Fransa ve Almanya'nın euroyu güçlendirmede kararlı olduğunu, ekonomik bağları güçlendirmede güçlü euroya ihtiyaç bulunduğunu söyledi.
Aber wir glauben, dass wir nur durch solche Reformen wirklich das Vertrauen auch wieder gewinnen, das uns verloren gegangen ist und das wir stärken wollen, denn der Euro ist unsere Zukunft.
Zaman Gazetesi Berlin temsilcisi Süleyman Bağ, Merkel-Sarkozy görüşmesini değerlendirdi.
Evet, öncelikle Almanya ve Fransa zaten Avrupa Birliği'nin motor ülkeleri. Bu iki ülke üzerinde anlaşmaya vardıkları bir konu diğer ülkeler tarafından da kabul görür diye düşünüyorum.
Bağ görüşmelerin Avrupa Birliği ve Euro açısından büyük önem taşıdığına vurgu yaptı.
Anlaşılıyor. Bu görüşmeden kamuoyuna fazla bir şey yansımaz. Ancak ileriki aşamada A B üyesi ve Euro bölgesi dediğimiz Euro bölgesini oluşturan on yedi ülkenin devlet başkanlarının toplanacağı bir yerde burada hazırlığı yapılan konular karara bağlanır kanaatindeyim.